Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün madde ve özellikleri konusunun ikinci dersinde sizinle birlikteyiz. Bugün öz kütle ve diğer adıyla yoğunluğu tanıyacağız. Yoğunluk ya da öz kütle nedir? Önce isterseniz beraber bir tanımını yapalım. Öz kütle birim hacmin kütlesidir. Bu tanımdan yola çıkarak öz kütleyi şöyle buluyoruz diyebiliriz. Cismin kütlesini hacmine böldüğümüz zaman karşımıza çıkan şey öz kütle veya yoğunluk olacaktır. Arkadaşlar öz kütle sabit basınç ve sıcaklık etkisinde ise hiçbir şekilde değişmeyecektir. Cismin kütlesini arttırdığınız zaman hacim de aynı oranda artacağı için oran değişmeyecek. Dolayısıyla öz kütle veya yoğunluk değişmeyecektir deriz arkadaşlar. Bakın karşımızda bir kütle hacim grafiği var. Sıcaklık ve basınç sabit iken öz kütlesi D kadar olan bir maddenin kütle hacim grafiğini görüyorsunuz. Burada bu grafiğin eğimi bize öz kütleyi verecek. Öz kütle sabit olduğu için de grafiğin de eğimi nedir? Sabittir deriz değerli arkadaşlar. Şimdi ÖSYM'den yine bir sorumuz var. İçinde şekil 1'deki seviyede su bulunan dereceli silindirin içine kütlesi 105 gram olan türdeş bir bilye atıldığında su seviyesi şekil 2'deki gibi oluyor. Dereceli silindirdeki bölmeler eşit ölçekte olduğuna göre bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür diye bize soruyor. Arkadaşlar soruda cismin kütlesini 105 gram olarak vermiş bize. Dikkat ederseniz dereceli kapta sıvı seviyesi, su seviyesi 40'tan cismi bıraktığınız zaman 70'e çıkıyor. Bir önceki dersimizde de görmüştük hatırlarsanız. Burada cismin hacmi 70 eksi 40'tan 30 santimetre küptür. Bize soruda kütlesini verdiğine göre ve biz de hacmini 30 olarak bulduğumuza göre 105 bölü 30'dan kütle bölü hacimden bu cismin öz kütlesini 3.5 olarak buluruz ve yanıt da Diyarbakır olacaktır değerli arkadaşlar. Yine bir başka soruya bakalım. Arkadaşlar bir cismin eğer basınç ve sıcaklığı sabitse o zaman bu cismin nedir? Öz kütlesi sabittir demiştik. Peki sıcaklık artarsa öz kütleye ne olacaktır? Arkadaşlar sıcaklık artarsa cismin hacminde ne olacak? Bir artış gözlenecektir. Kütlesini değişmeyecek, hacmi de artıyorsa o zaman öz kütle azalır. Yani sıcaklık artıyor, öz kütle azalıyor. Peki sıcaklık azalırsa ne olur? Bu defa tam tersi, hacim azalacak, kütle sabit kalacak, öz kütle bu defa artış gösterecek. Yani sıcaklık azalıyor, öz kütle artıyor. O zaman sıcaklıkla öz kütle nedir? Ters orantılıdır diyebiliriz. Eğer sıcaklık değişmiyorsa da öz kütle değişmez diyebiliriz. Peki şimdi bu soruya bakalım.
Saf haldeki bir maddeye ait öz kütle, kütle grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar K bölgesinde dikkat ederseniz öz kütle azalıyor kütle sabitken. Öz kütle azalıyorsa bunun tek bir açıklaması var. Hacim artıyor demektir. Hacmin artması da şu anlama gelir. Cismin sıcaklığı artıyor demektir. K aralığında maddenin sıcaklığı artmıştır. O halde birinci yargı doğrudur. Peki ikinci bölgeye gelelim. Kütle artıyor ancak öz kütle sabit kalıyor. Bu da şu anlama gelir. Öz kütle sabitse o zaman sıcaklık da değişmiyor, sabit demektir. İkinci yargı ne diyor? L aralığında maddenin sıcaklığı sabittir. O halde bu yargı da doğrudur. Üçüncü yargıda ise M aralığında maddenin hacmi sabittir diyor. Arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman kütle sabit kalıyor ama öz kütle artış gösteriyor. Bu da hacminin azaldığı anlamına gelir. Hatta bu da sıcaklığın azaldığı anlamına gelir. Peki üçüncü yargıda ne diyor? Hacmi sabittir diyor. O halde üçüncü yargı yanlış. Bu sorunun doğru cevabı 1 ve 2. yargıdır arkadaşlar. Arkadaşlar peki bir maddenin öz kütlesini bulmayı öğrendik. Kütle bölü hacim. Peki karışımların öz kütlesini nasıl buluyoruz? Karışım dendiğinde tabii ki aklımıza gelecek olan şey nedir? İki veya daha fazla sıvının bir araya gelmesi ve homojen olarak karışması anlamına gelir. Peki iki veya daha fazla maddenin bir araya gelerek oluşturduğu karışımın öz kütlesini nasıl bulacağız? Aslında arkadaşlar çok da farklı bir şey değil bu. Karışımı oluşturan maddelerin kütlelerini toplayacağız ve karışımı meydana getiren maddelerin hacimlerini toplayacağız ve bunları yine oranlayacağız. Yani karışımın öz kütlesi için eğer illaki bir formül söylemek gerekirse o zaman biz şu formülü söyleyebiliriz arkadaşlar. Karışım meydana getiren maddelerin toplam kütlesi bölü toplam hacmi bana karışımın öz kütlesini verir diyebiliriz özet olarak. Peki arkadaşlar karışımın öz kütlesiyle ilgili önemli iki tane uyarımız var. Bu uyarılara bir dikkat edelim. Birinci uyarımız şu. Karışımı meydana getiren maddelerin öz kütlelerinin arasında bir değer olmalıdır karışımın öz kütlesi. Tekrar ediyorum. Karışımın öz kütlesi, karışımı meydana getiren maddelerin öz kütlelerinin arasında bir değer olmalıdır. Örneğin 1 ve 3 öz kütleli iki sıvıyı karıştırdığınız zaman karışımın öz kütlesi 1 ve 3'ün arasında bir değer olmalıdır. Hiçbir zaman 1 olamaz, 3 de olamaz. Hatta 1'den küçük veya 3'ten büyük olma şansı da yoktur. Kesinlikle 1 ile 3 arasında bir değere sahip olmalıdır. Diğer uyarıya geleceğim arkadaşlar. Ama önce bu uyarıyla ilgili bir sorumuz var. Ona beraber bir bakalım.
Birbirine karışabilen K ve L sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Bu sıvılarla yapılacak karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olamaz diye soruyor. Bir bakalım. Arkadaşlar K sıvısının öz kütlesi, kütlesi 80, hacmi de 10 olduğuna göre öz kütlesi 8 yapacaktır. L'nin ise bakın grafik tam burada kesmiş. O halde kütlesi 40, hacmi 20, öz kütlesi buradan 2 olacaktır. Peki bu iki maddeyi karıştırdığımız zaman karışımın öz kütlesi ne olmalı? 2 ile 8 arasında bir değer çıkmalıdır. Yani seçeneklere baktığımız zaman 3 olma şansı var. 4 olma şansı var. Bakıyoruz 5 ve 6 olma şansı da var. Ama 2'den küçük, hatta 2, 8 ve 8'den büyük olma şansı kesinlikle yok. Seçeneklere baktığımız zaman A seçeneği bize 2 diyor. 2 olma şansı kesinlikle yoktur. O zaman bu sorumuzun cevabı Adana seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bir diğer uyarımız ise şu. Arkadaşlar iki tane sıvıyı karıştırdığınız zaman karışımın öz kütlesi evet bu ikisinin arasında bir değer olmalı. Ancak hacmi hangisinin büyükse o sıvının öz kütlesine daha yakın olmalıdır. Şöyle örneklendirelim. 1 ve 3 öz kütleli iki sıvıyı karıştırdığınız zaman karışımın öz kütlesi 1 ile 3 arasında olacak. Doğru. Ama örneğin 1 öz kütleli sıvının hacmi daha büyükse o zaman 1'e daha yakın olmalı. Peki ikisi de eşit hacimde karıştırılmış olsaydı karışımın öz kütlesi ne olurdu? Tabii ki ikisine de eşit uzaklıkta olmalı. Yani 1 ve 3'ün aritmetik ortalaması olmalı ki bu 2 yapacaktır. O zaman bir öz kütleli sıvının hacmi daha büyük dediğimize göre o zaman 2'den küçük ama 1'den büyük, yani 1 ile 2 arasında bir değere sahip olmalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir soru var. Ona da beraber bir bakalım. Şekildeki kaplarda eşit sıcaklıklarda ve eşit hacimde farklı özkütleli sıvılar bulunmaktadır. Bazı kaplardaki sıvılar türdeş olarak karıştırıldığında karışımın özkütlesi 5 gram bölü santimetre küp olmaktadır. Buna göre hangi kaptaki sıvılar karıştırılmalıdır? Arkadaşlar öz kütlelerini bize vermiş. Şimdi iki tane sıvı eşit hacimde karışıyorsa bu ikisinin aritmetik ortalaması 5. Dolayısıyla toplamları da 10 olmalıdır. Bakın toplamları 10 olan iki sıvıya bakalım. K ve L ikisini birlikte karıştırırsanız ne olacak? 3 ve 7'yi aritmetik ortalaması 5 yapar. O zaman bu soruda aslında sadece K ve L'yi karıştırmak olur. Ancak bu ikisini karıştırdığınızda 5 özkütleli bir karışım elde ettiniz. O karışıma 5'i de dahil ederseniz yine karışımın özkütlesi 5 olacak. Yani aslında bu soruda K, L ve P'yi karıştırmanız karışımın özkütlesini 5 yapacaktır arkadaşlar. Cevap da bu nedenle Edirne olacaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar, öz kütle bir başka deyişle yoğunluk konumuzu burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.